Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber güzel, hoş, yine üç boyutlu bir çiçeğimizi yapalım istedim. Kabak çiçeğine çok benzettim e, renk olarak da. E, o yüzden çiçeğimin ismini kabak çiçeği diye adlandırayım istiyorum. E, bu şekilde yapraklı bir kabak çiçeği yapalım inşallah. Hem yapımı basit hem de hoş bir model. E, isterseniz bu modelimizi yazmalarınızda, isterseniz tek renk eşarplarınızda ya da e, havlu kenarı da olabilir. Mutfak havlusu ya da diğer büyük havlu da olabilir. Ben bu şekilde bir yaprak kenarına yaptım. Siz dilerseniz iki tane yaprak yapıp bu şekilde de oturtabileceğiniz hoş bir model. Çiçeğimizin anlatımını geçelim. Daha sonra da bu yeşil yaprak kısmını da tekrardan anlatalım. Bu şekilde iki yaprağını ben hazırladım. Kısaca tarif edeyim. Bu boru kısmını zaten sürekli her çiçeğimizde yaptığımız için e, tekrardan videoyu uzatmak, uzatmamak amacıyla bu şekilde hazırladım. Gereksiz yere videomuzu uzatmanın bir anlamı yok diye düşündüm. Hemen hemen herkes bu boruyu öğrendi zaten. Parmağımızda sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine dört ile başlıyoruz. Aynı şekilde bir beş altı sıra boru çıkıyorum. Ee, yalnız bu en sondaki zürafamızı bir tık iri yapıyoruz. Şimdi bir e, yaprağımızı da sizle beraber yapalım. Çok basit ama bir o kadar da tatlı, güzel bir motif arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz bu arada sevinirim. Kanalıma abone olduktan sonra da bu yan taraftaki zil sesini eğer aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımı kaçırmamış, anında haberdar olmuş oluyorsunuz. Şimdi ipimi taktım. Burada dediğim gibi bir tane büyük ilmeğim var. Bu borumdaki son ilmeğim. Bismillahirrahmanirrahim deyip onun içerisine ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde ipimi sabitledim. Bu ucunu keselim. Bunun içerisine bir tane çok böyle minik küçük bir pırpır yapıyoruz. İlmek yapıyoruz şu şekilde. Bunun tepesine geliyorum hemen.
Geldim. Bunun içerisine şimdi bir tane iri bir pırpır yapıyorum. Biraz öncekinden bir tık daha iri bir pırpır. Aynı gözleme içerisine bir küçük pırpır daha. Tepesine geliyorum. Tekrar aynı şekilde bir pırpır daha ve içerisine bir küçük. Geri geldim. üç oldu pırpırımız. Şimdi aynısını yapıyoruz yine. iki, dört, bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde son pırpırımızı da yapıp bu ipimizi burada kesiyoruz. Tepede. Bu şekilde kanadımızın bir tanesi oluyor. Şimdi ters çeviriyorum. Aynı gözlemenin içerisine buraya ipimi tutturuyorum. Tekrardan deneyelim. Bu şekilde ipimi aynı gözleme içerisine tutturdum. Buraya da aynı şekilde bir tane küçük pırpır yapıyorum. Geri onun tepesine geliyorum. Buraya bir tık iri, iri pırpır. Bu karşı tarafta yaptığımızın aynısını buraya da yapıyoruz.
Ben bu e, pırpırların yan taraflarındaki sayıları söyleyeyim. beş tane yaptım. E, siz dilerseniz orayı dört yapabilirsiniz. Ya da biraz daha e, iri olsun istiyorsanız altı yedi de yapabilirsiniz. Dediğim gibi büyütüp sayılarını ya da küçültebilirsiniz. Bunlar sizin elinizde arkadaşlar. Bizimkiler sadece fikir amaçlı, model amaçlı. Değişik farklı modeller e, yapılsın istiyorum. Onlar için birazcık daha hani e, araştırıyorum daha çok. Hep aynı modeller. Bu şekilde yapıyoruz. Yeni öğrenen arkadaşlara faydam dokunuyorsa ne mutlu. Ya da böyle sağdan sola doğru giden arkadaşlar için büyük avantaj olduğumuzu düşünüyorum. Bu şekilde bu da beş tane oldu. Şimdi bu tepeye geldiğim noktada ipimi koparmadan buraya bu tepedeki ilmeğin içerisine batıyorum ve hiç boşluk kalmayacak şekilde burayı birleştiriyorum. Şöyle göstereyim. Burayı birleştirdim ve ipimi burada kesiyorum. Bu son yaprak dördüncü ilmeğimize de şurada bir tane ilmek kalıyor zaten. Bu son ilmeğimize de aynı bu şekilde yaprağımızı yapıp tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer dördüncü kısmı da tamamladım. Çiçeğimiz bu şekilde hazır. Önden de arkadan da çok güzel bir çiçek olarak gözüküyor. Şimdi sıra içinin tohum kısmını yapalım. Bunu da aslında birkaç kez göstermiştim ama bu e, biraz daha farklı diye düşünüyorum. Bir tane kalemim var. Tükenmez bir kalem. Dolma kalem. Ona ipimi iki, üç, dört, beş ve altı kez doluyorum. Doladıktan sonra elimle şu şekilde birleştirdim. Bir araya getirdim hepsini. Hepsinin altından geçecek şekilde Burası karıştı, pardon. İpimi burada sabitliyorum. Şimdi bunu çıkartalım. Daha sonra buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şu şekilde küçük bir ilmek. İpimi buradan kesiyorum. İğneme bu ucunu takıyorum. Ve şimdi bu geldiğim ilmeğin tepesine ipimi bu şekilde sabitliyorum. Buraya da küçük bir ilmek yapacağım ki e, tohumum az böyle dışarıda dursun diye bir nevi boyunu uzatmış oluyorum. Hem de e, sabitlemiş oluyorum. Buradan kesiyorum. Bu şekilde tohumumuz. Şimdi bu turuncu kısımlarını ipimi taktım hemen. Normalde biz motifleri yaparken bu ipleri tek tek alırdık. Burada tek tek almıyoruz. İki tanesini bir alıyorum. İpimi buraya sabitledim. Buraya çok büyük olmayan üç tane pırpır yapıyorum. iki, bir tane daha yapıyorum. üç. Yine aynı şekilde buradan iki tane kanadını alıyorum. bir, iki ve üç. Yine iki tanesini aldım. Çok büyük bir ara vermeden bir, iki ve üç. Bu şekilde hazırlıyorum tohumumu. Aralardan buraları kesiyorum. Bu altta kalan yeşil kısmıma iğnemi geçirip bu sarıdan da ipimi buraya geçirdim ve buraya bunu sabitliyoruz. Bu şekilde düğüm attım ve çiçeğimiz hazır. Bu şekilde hoş bir çiçek gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl eklerim? O kısma geçelim. Yapmadım. Siz istediğiniz şekilde buraya bir ara e, motifi, ara çalışması yapabilirsiniz tabii ki. E, onu ben yapmadım, size bıraktım. Bu şekilde ipimi düğümledim. Buraya şimdi dört tane zürafa yapıyorum. Buradakilerin başını iki doluyorum ki biraz daha bu piramit dağ gibi yerim e, gösterişli dursun diye. dört tane zürafayla yapıyorum. İpim büyük oldu. iki, üç oldu. bir, iki, şu şekilde eksilttim.
dört, üç, iki diye. Bu birinci son eksilttiğimi artık bir tık daha iri yapıyorum. Çünkü bunun içerisine yaprak yapacağım ve çiçeğimi dikeceğim. O yüzden dolayı bunu bir tık büyük yapıyorum. İçerisine bir tane sık iğne battım. Buraya beş tane minik pırpırlar yapıyorum. üç, dört ve beş. beş tane pırpır yaptıktan sonra bu sondaki pırpırımın tepesine çıkıyorum. İpimi attım. Başa geldim. Baştaki ilmeğimin içerisine de bir küçük pırpır yapıyorum. Burası dört zürafa oluyor. Artık yaprağımızı eksiltiyoruz. İp attım, başa geldim. Bu başa da bir küçük pırpır. Sayımız üç oldu. Tekrar buraya da bir pırpır. Sayımız ikiye düştü arkadaşlar. Bir pırpır daha. Bir oldu. Tepesine geliyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Son pırpırımı yaparken ipimi iki doladım. Çünkü burada keseceğim artık. Bu şekilde yaprağım da hazır. Çiçeğimi nasıl dikiyorum?
Hemen bu çiçeğimin arkasındaki ipimi taktım iğneme. Ben biraz kısa yapmışım. Siz biraz daha hani uzun yaparsanız dikmeniz daha kolay olur. Şuradan iğnemi batırıyorum. Çiçeğimi buraya aldım. Bu arkasından ilmeklerden buraya birkaç kez geçiriyorum. Bir tane bu taraftan geçirirsem bir tane de şuradan geçiriyorum. Bu taraftan bir sağdan, yani bir de sol taraftaki ilmeklerden alıyorum ki çiçeğim ne sağa ne sola yatmasın diye. Bir tane de buradan geçirdim. Siz bunu birkaç kez daha geçirin. Dediğim gibi benim ipim biraz kısa olmuş bu sefer. Nasıl bir dalgınlığıma geldi bilmiyorum. Ama e, hani benimki modellik olacak. Sizinki daha sağlam olsun. Bu alt ipini biraz daha uzun bırakıp birkaç kez daha geçirirseniz daha sıkı sağlam olur. Hiç boşluk vermeden ara ipini hiç e, boş bırakmadan şu şekilde sıfır bir şekilde buraya sabitleyip arkasından da kesiyoruz. Daha sonra tabii ki çiçeğimiz bu şekilde hazır. Modelimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hoş bir model oldu. Nasıl daha net gösterebilirim diye düşünüyorum. Bu şekilde kabak çiçeklerimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sevda Sevda Tapramaz olaraktan beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.